Evet, Ali hafta sonu sayfa sayısı yüz on iki ile yüz kırk sekiz, yüz on iki ile yüz kırk sekiz sayfa aralığında olan beş kitap. Kemal ise bu Ali hafta içi sayfa sayısı doksan beş ile yüz kırk aralığında olan dört kitap. Burada dört kitap, bu da beş kitap okuyor. İkisinin hafta sonu okuduğu toplam sayfa sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Bir kere yüz on iki ile yüz kırk sekiz sayfa aralığında olduğu için yüz on iki sayfalık kitap okusa beş kitap yüz on iki çarpı beş, yüz kırk sekiz sayfalık kitap okusa yüz kırk sekiz çarpı beş kadar sayfa okumuş olur. Evet, diğeri Kemal ise doksan beş sayfalık kitap okusa dört kitap olduğu için doksan beş çarpı dört, yüz kırk sayfalık kitap okusa yüz kırk çarpı dörtten yüz, yüz kırk çarpı dört sayfalık kitap olur. yüz on iki ile beş çarparsak beş kere iki on, beş kere bir beş, bir de elde altı, beş kere bir beş, en az beş yüz altmış sayfalık. beş ile sekiz çarparsak kırk, dört elde, beş kere dört yirmi, dört elde yirmi dört, iki elde, beş kere bir beş, iki de elde yedi yüz kırk. O zaman Ali beş yüz altmış ile yedi yüz kırk sayfalık kitaplar aralığında kitap okur. Evet, Kemal ise dört kere beş yirmi, iki elde, dört kere dokuz otuz altı otuz sekiz, dört kere sıfır sıfır, dört kere dört on altı, dört kere bir dört, bir de elde beş. En fazla da beş yüz altmış. O zaman Ali ve Kemal en az sıfırda sıfırı toplarsak sıfır, sekiz altı daha on dört, bir elde beş, üç daha sekiz, bir de elde dokuz. Toplam en az dokuz yüz kırk sayfalık. Evet, en fazla ise yedi yüz kırk ile beş yüz altmış toplayacağız. sıfır sıfır daha sıfır, altı dört daha on, bir elde, yedi beş daha on iki, bir de elde on üç. En fazla bin üç yüz sayfa okuyabilir. bin üç yüz sayfalık bir kitap okuyamaz. Cevap A seçeneğidir.